Güzel bir kedi.
O kedi normal bir kedi değil, o benim kedim.
Öyle mi?
Evet.
Ay çok tatlı. Görmedim ben onu.
Tatile gitti anneannesine.
Öyle mi?
Bu da diğer kedim.
Ay bu da tekir kedi. Ay kıyamam ben sana. Tekiri kaybettin.
Teşekkür ederim.
Ne kadar oldu?
4 ay.
4 ay. Ne kadar süre sendeydi?
5 yıldır.
5 yıldır. Ay orada onun için mi kedi şeyi var, evi var? Onun muydu?
Evimin onundu. Şimdi diğer kedi kullanıyor. Yani en son bir yıl önce almıştım diğer kedi, sahiplenmiştim daha doğrusu. Şimdi önceden beraber oynuyorlardı. Şimdi tek kullanıyor. Evimin de zaten en güzel köşesi.
Nereden sahiplendin? Nerede buldun?
Arkadaşımın yavrusuydu, kedisinin yavrusuydu.
Hı hı.
Bunu da bizim o zaman müstakilde oturuyordum. Annesi yoktu, sürekli ağlıyordu. Çok küçüktü daha böyle, yani ben söyleyeyim ne kadar 10 günlük falandı.
Aa.
Annesi olmadığı için o gün bugündür ben bakıp büyütmüştüm.
İsmini ne koydun?
O Parya, diğeri de Parla.
Hayvan olanınız var mı? Senin var mı Gizem?
Biz de yeni kaybettik. 13 yıllık bir dostumuz vardı.
Öyle mi? Ay çok zor ya. Gerçekten. Tabii ki yerini doldurmayacak. Onun yeri çok ayrı ama burada Parla var.
Evet.
Bundan sonra senin yanında. Kıyamam ben sana. Onun için mi ben girişte bu çerçevede ayak izi falan gördüm? Onlar...
Kedim ölmeden önce kumaşa bastırmıştım. Kanaviçe yapacaktım onu. Kasnakla işleyecektim. Daha sonra onu kaybedince onun koluma dövmesini yaptırdım hatta.
Bakayım.
Şu şekilde patisi.
Ay canım.
Sonra da çerçeve yapayım dedim. O bıyıkları da sürekli evde dökülüyordu. Onları da topluyordum ben, biriktiriyordum. Onu da onun altına yapıştırdım öyle hatırası kalsın diye. Üstündeki tabak da kendi resmi zaten. Onu birine çizdirmiştim.
Ay ne güzel. Hasta falan mıydı?
Sarılık olmuştu. Ben de kedilerde sarılık olduğunu ilk defa duydum. Birdenbire yemeden içmeden kesildi. Sonra o kadar hani bir sürü veterinere götürdüm. Farklı teşhisler koydu hepsi çünkü. Sonunda dayanamadı.
Çok güzel düşünmüşsünüz gerçekten. İkisi yan yana evinin bir köşesinde ki en kıymetli köşesine koyacağını düşünüyorum.
Kesinlikle. Teşekkür ediyorum kızlar tekrardan.
Güle güle kullan.
Bu da benim sana hediyem.
Teşekkür ederim.
Umarım beğenirsin hayatım.
Tam sevdiğim renklerdi. Kızlar bakın.
Aşk rengi, sevginin rengi.
Güzel, güle güle kullan.
Çok teşekkürler.
Güzel günlerde kullan hayatım.
Teşekkür ederim.
Güzel, keyifli sohbetleriniz olsun misafirlerinizle. Kahve bahane, sohbet şahane, değil mi?
Kahve içmeye gelirsiniz artık kızlar.
İnşallah, inşallah hayatım.
Benim de size küçük bir hediyem var.
Aa, hediyelere doymuyoruz bugün.
Pazartesi günü bayağı böyle bolluk bereketlik gibi bir şey oldu herhalde.
Güzel.
Dış ses, hediyeyi gönderir misin?
Şerifecim trafik var, birazdan geliyor.
Kızlar biraz bekleteceğiz sanırım sizi.
Nereden geliyor hediye? Nasıl bir hediye?
Uzaklardan geliyor.
Uzaklardan. Senin yaptığın bir şey mi?
Benim yaptığım bir şey. Ve küçük bir koleksiyonumuz var. Oradan da bir parça aslında. Onunla beraber geliyor.
Aa, merak ettim. Siz gelmeden önce konuşmuştuk. Çok güzel bir el becerileri var. Ona dair bir hediye mi diye tahmin ettim. Göreceğiz şimdi. Ya çok tatlısın. Trafiğe neden takıldı dediğini anladım dış ses. Aa, ay benim çocuklarım burada olmalıydı. Çok sevimli değil mi?
Evet, çok güzel.
Düşüncene bayıldım Şerife. Teşekkür ederiz bizi düşündüğün için.
Oyuncağı nereden buldun?
Eşim çocukluğundan beri traktörle ilgileniyor. Onu tanışma hikayemizde falan anlatayım.
Ah, ah gel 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 bana gel sen. Nerelere gidiyorsun sen? Tırmanacak mısın oraya? Ya benim ev böyle her yer oyuncak. Bayılır benim çocuklarım. Aa traktör koleksiyonu var diyelim o halde.
Evet, traktör koleksiyonumuz var. Bu da en son aldığımız parça.
Ay hediyeler böyle mi gelecek?
Evet.
Çok şıksın. Gönderiyorum dış ses.
Ezgi Hanım, traktörle hediye servisi yapmadık da demeyiz artık.
Aa çok eğlenceli. Düt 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 düt. Manevra yaptırıyor. Dış ses eğleniyor. Diğeri geliyor. Düt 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 düt. Hiç böyle hediyeyi getiren görmemiştim gerçek.
Değişiklik olsun istedim.
Değişiklik bak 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 ayağa kadar servis.
Bu da bana geldi herhalde. Alıyorum.
Şerife gelinin hediyeleri yazmış. Al canım.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Güzel günlerde kullanın. Kullandıkça beni hatırlayın.
Traktör.
Hay aksi, mazot bitti. Kalan hediyeleri mecburen uzatıyorum.
Dursun orada.
Aa.
Ay bakınız.
Lavanta var içinde.
Evet, tahmin ettiğim için hemen kokladım. Ay iç çamaşır çekmecesine kızlar komodine koyunuz böyle çok şık. Ay bunları sen mi yapıyorsun?
Patikleri annem yaptı. Keseleri ben yaptım.
Ay ellerine sağlık. Anneciğinin de öyle.
Güzel günlerde kullanın.
Çok teşekkür ediyoruz. Herkese farklı renkler. Bunları o zaman şöyle hepsini verelim. Giderken almayı unutmayalım. Bunları da vereyim sana hayatım.
Çok teşekkür ederiz. Ellerinize, emeğinize sağlık.
Güzel günlerde kullanın kızlar.
El emeği olması çok güzeldi hediyelerinin. Ayrıca traktör gibi bir zevklerinin olması ve bunu da olaya dahil etmesi hoşuma gitti.
Evet, gelelim haftanın ödüllü oyununa. Biliyorsunuz ki haftanın en maharetli gelinini belirliyoruz. Bu haftaki oyun ne çok merak ediyorum. Ev sahibini çektireceğim. Hayatım fanustan bir renk seç.
Seçeyim. Pembe diyorum. Kızlar okey veriyor musunuz? Bugün pembe giydim. Pembe olsun.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam.
Aç bakalım.
Birbirinden güzel ev aletleri hediye ediyorum biliyorsunuz. Ne yazıyor?
Kabak kabak içinde, kabak neyin içinde?
Hı?
Kabak mı soyacağız, dolma mı yapacağız?
Aa, ben de bilmiyorum ki kabak oyacağız mı acaba?
Büyük ihtimalle oyup dolma için hazırlayabiliriz.
Göreceğiz. Bugünkü oyunumuz kabak kabak içinde. Kabak neyin içinde? Bakalım biraz sonra öğreneceğiz. Hediyeyi de öğreneceğiz. Haftanın ilk gününde bakalım Şerife gelinimin sunumu nedir görelim.
Ben hemen sunumlara geçiyorum.
Şunu da vereyim hayatım sana. Ay kedilerini de vereyim.
Traktörle gelmesi çok eğlenceliydi benim için. Teker teker hediyeleri o şekilde göndermesi çok tatlı ve